Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sahipsizler Doğa Bayramı çiziyorum. Hemencecik de başlıyorum. Yine ara vereceğim. Bye. Arkadaşlar kusuruma kalmayın. Ee, şey kusuruma kalmayın neydi ya? Bütün kafam içi çorba oldu, çorba. Ama böyle oldu. Böyle şimdi boyamaya geçeceğim. Yine çorba oldu. Şimdi arkadaşlar Doğa saçı ne renkti? Heyecanından unuttum ki bütün hepsinin de renklerini. Yine Pinterest'ten bakacağım. Bu saçın rengine beş dakika yine bekliyorlar. beş dakika. Arkadaşlar çizdim ve boyadım. Şimdi ismini yazıyorum. Doğa Bayram. Azerbaycan dilinde Doğa Bayram ismini Doğa Bayram derler diyorlar. Azerbaycan'da çok böyle taktım işte. Şimdi yazıyorum ismini. Do O Doğa Bayram. Ba A Y Y R. Doğa Bayramımız hazır arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Yine bunu büyük oldu. Uf. Ne yapayım yani, ben de bildiğim kadarını çiziyorum. Şimdi göstereceğim. Ve arkadaşlar sonuç. Güzel mi acaba? Doğa Bayram. Bye. Birazdan yine atıyorum.